Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Uzun zamandır genel kitleye değil de daha çok sporculara yönelen içerikler yaptığım için aklıma sponsorlar, sponsorluk bulma, sponsorluk anlaşması nasıl yapılır, bundan sporcular ne gibi fayda görür, bununla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Tabii ki benden çok daha e, deneyimli hocalarımız, çok daha büyük sporcular, çok daha büyük sponsorluk anlaşmaları olan kişiler var ama hani bu da merak, merak edilen bir konu ve çok da konuşulduğunu görmediğim için belki benim de anlattıklarım size biraz faydalı olur. Umarım faydalı olabilir. Türkiye'de çok destek gören bir spor olmadığı için sponsor bulmamız da oldukça zorlaşıyor. Ee, insanlar gerçekten bu spora çok para ayırıyor. Ee, basit bir yarışma çıkarmak bile beslenmesiydi, işte antrenmanı, sporu, sırf yarışmaya gitme gelmesi, e, duruma göre ilaçları, inanılmaz büyük meblağlar ortaya çıkıyor ve sponsorluk gerçekten bir ihtiyaç durumuna geliyor. Hele ki öğrenciyseniz işiniz oldukça zorlaşıyor arkadaşlar ve işin kötü yanı e, bu sporda derece aldığınızda da size para veren hiçbir şey yok. Yani biz ne kadar derece alsak da, şampiyon olsak da birinci, ikinci, üçüncü kimse size para vermiyor. Yani devlet ya da federasyon, bunu da dile getirmem lazım. Ben sponsorluk çalışması nasıl başladım? Biliyorsunuz çoğunuz uzun zamandır bir yıl, bir yıl gibi bir süredir Proteinocean'la beraber çalışıyoruz. Proteinocean'dan hem size biraz bahsedeceğim hem de e, sponsorluk arayışındaysanız e, nasıl bir yöntemle, nasıl bir fikirle firmalara yönelebilirsiniz? Bununla kendi tavsiyelerimi söyleyeceğim size. E, yarışmalardan önce oldu daha, daha çok bizim anlaşmamız. E, YouTube kanalı sayesinde oldu. E, beni hani YouTube'dan tanıdıkları için öyle iletişime geçtik ve o dönemde ben sık sık yarışlara girdiğim için e, bir sene içinde yaklaşık dört tane yarış yapmıştım ve o dönem öğrenciydim. E, hala okuyordum, son sınıftaydım. E, gerçekten maddi olarak da e, supplement olarak da bir desteğe ihtiyacım vardı ve Proteinocean'la beraber e, kafalarımız oldukça uyuştu. E, bir süre ortak projeler yaptıktan sonra e, sözleşmeli bir sponsorluğa geçtik. E, o dönemde bana oldukça destek oldular. Bu sene e, ben hem maddi olarak hem işte supplement desteği olsun, e, karşı tarafın benim karşı tarafa yapmam gereken şeylerde e, ne kadar aksama ol-, olsa da çok büyük anlayışla karşıladılar. Bunun için onlara teşekkür ediyorum. Ee, özellikle arkadaşlar beraber çalıştığınız firmadan, e, aldığınız şey ve sizin firmaya bir şey verebilmeniz lazım. Bunlar çok önemli. Yani kimse durduk yere size, e, sponsor olalım, işte hadi ürün yollayalım. Tamam, o şampiyon olmuş, ona biraz protein tozu yollayalım, biraz para verelim demez. Çünkü E, sponsorluk aslında yurt dışına da bu şekilde ilerlemediğini görüyoruz. Yani büyük sporcuların paylaşımlarından. Eğer siz ne kadar Türkiye şampiyonu da olsanız bir sürü siklet var. Her sene iki tane Türkiye şampiyonası oluyor ve bir sürü Türkiye şampiyonu çıkıyor ama çoğunun ismini bile bilmiyoruz. Ee, benim bile birkaç derecem olmasına rağmen benden çok daha popüler, çok daha takipçisi olan, çok daha fazla tanınan insanlar var camiada. Gördüğünüz gibi derece aslında çok da bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Yani kimse derece aldınız diye size para ya da e, protein tozu ya da herhangi bir şey vermek zorunda değil. Ben söylenenlere bu konuda karşı çıkıyorum. Yani derece aldığında ne oldu? Bir kutu protein tozu mu verdiler? Yani verdiyse bu da adamın hani insafına kalmış. Çünkü kimse bir şey vermek zorunda değil. Yani ben orada birinci olduğumda da hiçbir beklentiye girmedim. Bana bir şey verilmek zorunda. Çünkü ben karşıya ne verebiliyorsam onlar da bana o ölçüde bir şey vermek zorunda. Yani ben Proteinocean'ı e, kitleme güvenle, güvenerek, gerçekten içimden gelerek anlatabiliyorsam onlarla beraber çalışabiliyorum. Yani sponsorluk aradığınızda e, koşulsuz bir şeyler beklemeyin arkadaşlar sponsorluktan. Böylece daha güzel çalışabilirsiniz. Ne olabilir? Çok büyük sosyal medyada takipçileriniz vardır. Çok kişiye ulaşabiliyorsunuzdur. Bu bir artıdır sizin için. Firmalara giderken bunu kullanabilirsiniz. Ya da e, bilgi veriyorsunuzdur. Çok güzel yazılar yazıyorsunuzdur. İşte e, kitleniz nispeten az da olsa mesela biz e, nispeten diğer kanallara göre oldukça az bir kitleyiz e, sayı olarak YouTube'da, ama ben kitlemizin güzel sporla gerçekten, fitness'la gerçekten, hatta e, bodybuilding'le gerçekten inanan insanlardan oluştuğunu düşünüyorum. Bu nedenle biraz daha avantajlı olarak görüyorum. Ama tabii ki milyon takipçisi olan insanlar da çok daha fazla kişiye ulaşabiliyor. Bu şekilde avantaj gösteriyorlar. Yani dediğim gibi karşılıksız olmuyor bu işler. Siz onlara bir şey katabiliyorsanız, siz onların ürününü satabiliyorsanız ama siz de aldığınız şeyden memnunsanız ne güzel, ne güzel, gayet güzel bir anlaşma, uzun süreli bir çalışma olabilir. Hani böyle şöyle şeyler var, işte bir tane bir kutu protein tozu aldı da işte onun reklamını yaptı. Bu kadar ucuza gitmeyin gibi. Arkadaşlar inanın yarışan sporcuların yüzde doksan dokuzunun sponsoru yok. Yani son yıllarda artıyor. Son yıllarda işte Proteinocean olsun birçok sporcuya sponsor oluyor. Başka firmalar var çoğunuzun bildiği. Ee, sağ olsunlar, herkese teşekkür ediyorum bu konuda. Yani sporcuya destek olan e, her firmaya teşekkür ediyorum. Çoğu da gerçekten o kadar büyük beklenti içine girmiyor. Ama e, siz de sporcu olarak elinizden geleni yapmalısınız. Yani firmaya gerçekten destek olduğunuzu göstermelisiniz ve e, içiniz de rahat etmeli. Yani bir yıl ben e, biraz kendi hikayemden devam edeyim. Protein Ocean'la e, yaklaşık bir yıllık bir sözleşmeyi bitirdikten sonra ben zaten e, işe başlamıştım. E, doktor olarak çalışıyorum halen şu anda da. Yani maddi açıdan oldukça e, rahatım açıkçası. Ama e, o kadar güzel biz e, beraber anlaştık ki ve kafalarımız o kadar güzel uyuştu ki e, ben de ürünlerini oldukça uzun süre kullandım. Her ne kadar başta yeni bir marka olarak gelse de bana, yani uzun süredir hala aktif kullanıyorum ve e, geçen günlerde yine bir konuşma yaptık. İşte onlar da kutularını yeniledi. Buraya koydum. Bu ürünlerden de tek tek bahsedeceğim arkadaşlar. Kendi kullandığım gibi neyse size de o şekilde bahsedeceğim. Yani şöyle bir video olmayacak artık, YouTube'da bu videolar vardı. İşte B C A üç tane amino asit var içinde. Bunlar kas gelişimi için önemlidir. Yani bunlar bunlar değil. Ben nasıl kullanıyorum? Benim hayatlı, hayatıma nasıl uygun? yirmi dört saat çalışıyorum. Hangisi benim için daha avantajlı? Bunun gibi. Dediğim gibi artık biraz daha bu sene çalışmaya devam etmek istedik. Ee, daha güzel, daha büyük projeler yapmayı düşünüyoruz. Ee, sporculara destek konusunda belki e, benim de tavsiye edebileceğim sponsor olunacak kişilerle bakalım. Ee, bu yıl çok güzel projelerimiz var. Yani ben artık e, maddi yönden değil ama bu çalıştığım insanların güzelliğine, bu çalıştığım insanlarla iyi anlaşabildiğime dayanarak buna devam etmek istiyorum. Yani uzun süreli düşünün arkadaşlar. Olsun, anlaştığınız kişi size ayda bir kutu protein tozu da yollasa iyi bir başlangıçtır. Onlarla iyi bir iletişim kurduktan sonra devamı gelecektir. Yani kimse iyi bir sporcuyu, kimse e, ürününü güzel tanıtabilen, güzel taşıyabilen birinden vazgeçmek istemeyecektir. Yani uzun süreli düşünün. Sırf hani çok gözünüz yüksekte başlamayın gerçekten. Hani ben ne kadar konuşsam da benim çok büyük sponsorluklarım yok, çok firmayla çalışmışlığım yok. Bunlar benim sadece kendi düşüncelerim. Ee, umarım size de fikir olmuştur. Dediğim gibi Türkiye derecesi almak gerçekten bir şey getirmiyor. Benim bu sponsorluğu kazanmamdaki asıl şey bu YouTube kanalıdır. YouTube'da e, tanınmaktır ve her ne kadar abone sayımız az olsa da ben bunları gerçekten doğru şekilde nasıl kullanıyorsam, kullanmadığım ürünleri mesela hiçbir zaman size burada anlatmadım. Kullanmadığım ürünü demedim size, alın da bunu şöyle kullanın şeklinde anlatmadım. Anlatmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Gerçek neyse her zaman onu o şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bununla ilgili tek tük bana geliyordu uzun zamandır sorular. Hatta benim yakın arkadaşlarım da soruyordu aslında, hani sponsor nasıl bulabiliriz, nasıl edebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Profesyonel sporculukla, profesyonel bodybuilding yapmakla ilgili Konuşacak aslında birçok şey var. Bunu da ayrı bir video olarak yapacağım. Profesyonel e, bodybuilding nedir? Yani illa Pro Lig'de yarışmanıza gerek yok. Siz Türkiye Şampiyonası'na bile çalış çıktıysanız, e, çıkmaya hazırlanıyorsanız artık profesyonel bir kulvara geçmişsinizdir arkadaşlar. E, yani o şekilde bakmayın. Bugün Instagram'da bile baktığınızda o kadar e, iyi I F B B Pro'lar var ki bakıyorsun bin takipçisi, iki bin takipçisi var. Hiç tanınmamış, edilmemiş insanlar. Yani inanın Amerika'da da, e, başka ülkede de sponsor bulmak o kadar kolay değil ve gerçekten gerçekten çok zor. Yani bazen öyle keşfette öyle sporcular denk geliyor ki hani şaşırıyorum ne kadar ne kadar iyi bir adam ve kimse bunu tanımıyor. Bakıyorsun I F B B Pro, Pro yarışmalarda, e, takılıyor ediyor ama hani gelse Türkiye'ye belki herkesi dağıtacak, yani iyi derece alacak ama tanınmayan bir kişi. Hani Amerika'da bizim gözümüze ne kadar fazla her sporcunun sponsoru var gibi gelse de benim gördüğüm kadarıyla, ben Amerika'ya gidip görmedim, Amerika'da yaşamadım, yarışmadım ama benim gördüğüm kadarıyla, YouTube'dan takip ettiğim kişiler kadarıyla sponsorluk işi gerçekten zor bir iş. Ee, karşı tarafın güvenini kazanmalısınız. Karşı taraf da sizin güveninizi kazanmalı. İçinize sindikten sonra isterse ayda bir kutu protein tozu versin. Hiç önemli değil. Yani benim fikrim hiç önemli değil. İçinize sinsin. Ee, bunu uzun bir süreç olarak görün. Hem kendinizin kandırıldığını da düşünmeyin. Karşı tarafı da kandırmaya çalışmayın. Bunlar benim fikirlerim arkadaşlar. Tabii sponsorluk konusunda herkesin farklı fikirleri olabilir. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.